Uydular yardımıyla yapılan çalışmalarla dünyanın en soğuk noktasında hava sıcaklığı eksi doksan üç virgül iki santigrat derece olarak ölçüldü. Beklendiği gibi Antarktika'nın tam merkezinde yer alan en soğuk nokta on Ağustos iki bin on tarihinde tespit edildi. Araştırmacılar uydudaki termal algılayıcılar sayesinde belirledikleri değerin başlangıç ölçümü olduğunu belirterek bundan bir iki derece daha soğuk değerlere ulaşmayı bekliyorlar. Daha önceki en soğuk nokta ölçümü eksi seksen dokuz virgül iki santigrat derece ile yine Antarktika'daydı. Bu ölçüm yirmi bir Temmuz bin dokuz yüz seksen üçte Rusya'daki Vostok üssünde tespit edilmişti. Uydu algılayıcıların tespit ettiği dünyanın en sıcak noktası ise iki bin beşteki yetmiş virgül yedi santigrat derece ile İran'daki Kavire Lut Çölü oldu. Güneş sisteminde keşfedilen en soğuk nokta ise atmosferin olmadığı ayın derin kraterlerinde ölçüldü. Hava sıcaklığı o noktada eksi iki yüz otuz sekiz santigrat derece olarak tespit edildi.